Evet arkadaşlar, bugün de Hyundai Accent'imizin kafa ayarını yapıyoruz. Yavaş yavaş mutlu sona doğru bam bam yapacağız. Evet, aracımız bu. Tamponu söktük. Ufak ince dokunuşlarımızı yaptık arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yeni farlar geldi. Yeni farlarını montaj yaptım. Güzelce ayarını yaptım. Evet. Ön paneli görmüştünüz. Eski videoma bakarsanız bura paslıydı. Panelimi boyadım. Mat siyah güzelce. Buradan bakınca tertemiz oldu. Cıvatalar tamamlandı. Açıklıklar düzgün bir şekilde, orijinal bir şekilde oldu. Aynı şekilde arkadaşlar burada aynı böyle. Görüyorsunuz. Bu çamurluğumuz yan sanayi değişmiş. Elimizden geldiği kadar da yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Beklemede kalın bir. Beklemede kalın. Şu an kabutumuzun far açıklık ayarı. Evet. Şu an kilit bağlı değil arkadaşlar. Görüyorsunuz yılan. Gördünüz mü arkadaşlar? Yılan, yılan. Yılan olacak arkadaşlar. Aynı şekilde burada şöyle kaldırıyoruz. Açıklıkları gördünüz. Yılan. Evet, demin ne demiştim? Bu çamurluk yan sanayi olduğundan dolayı bu kadar. Evet, şurada bir açıklık var. Bu benim hatam değil. Daha önceki kaportacının hatası. Buradan basmamız lazım. Bastığımız zaman boyası bozulur. Bayağı bir ayar ayar yapmaya çalıştım ama olmadı. Bu şekilde boyayı bozmadan elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Tabi bu işler arkadaşlar, bir kaza yapınca bu araba ya da başka bir araba bu şekilde boyaya gitmeden önce her şey takılır. Tamponu, farı, kaputu, panjuru neyse işte takılır. Nereye vuracaksak, nereye ayar yapacaksa o şekilde ayarımızı yaparız. Vurulan yere vurulur. Montaj yapılır. Ondan sonracığım sökülür. Tekrar boyacıya gider, gider araba. Boyadan geldikten sonra da tertemiz bir şekilde işlem yapmadan tık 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 braketini, civatını takar geçeriz. Ama bu şekilde elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Nasıl yapmaya çalışıyoruz? Boyayı bozmadan. Milletin pisliğini biz yapmaya çalışıyoruz. Evet, aracımız bu. Şimdi aracın boyasını bozduktan sonra kafa ayarında bir anlamı yok arkadaşlar. Olay bu.
Amacımız kafa ayarını minimum limite sona gelecek şekilde yapmaya çalışıyoruz. Evet. Ön arka bitten sonra ön kafa ayarı bitten sonra arka göt ayarı dediğimiz göt ayarı, götüne gireceğiz. Evet. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Buradaki açıklığı, buradaki açıklığı. Evet. Buradaki açıklıkları görüyorsunuz değil mi? Buna da göt ayarı diyorlar. Bak buradan böyle. Şöyle tutayım. Braketler tutmuyor. Buna braket alınacak. Evet. Tamponu görüyorsunuz. Stopun açıklığını gördük arkadaşlar. Bak parmağım giriyor, parmağım. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Parmağım giriyor stopun altı. Parmağım. Evet, stoplar da oynuyor. Buraları gördünüz. Bu şekilde ayar yapılacak. Evet. Çetin Oto. Kardeşimizin dükkanı. Bu araba orada boyanmış gelmiş. Evet. Buralar güzel. Fena değil. Bura fena değil. Bura güzel oturmuş. Burası fena değil. Oturmuş çok güzel. Evet. Orijinal açıklık burası arkadaşlar işte. Bu şekilde olacak öbür tarafta. Buraya da göt ayarı diyoruz. Yavaş yavaş önünü düzeltiyoruz kafa ayarını. Sonra göt ayarı. Severiz göt ayarını ayarlamayı. Severiz kafa ayarını. Kafacı Ferro. Bam devam diyor arkadaşlar. Evet, soracağınız soru varsa Ankara içi, Ankara dışı arkadaşlar. Numaram burada. Evet, numaram burada arkadaşlar. 535 767 0691 sabit numaram 278 19 04. Tabi burası Ankara 0312 alan koduyla. Evet. Bunlar da BMW'ci arkadaşlar. Fotoğraf çekmeye çalışıyor. Ben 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 diyor. Evet. Seviyoruz bu spor arkadaşlar. Yavaş yavaş arkadaşlar, tadını çıkarta çıkarta şivay şivay şöyle bir ayar yapacağız. Ayar işi sabır işi arkadaşlar. Evet, sabır işi. Neden sabır işi? Aracın boyayı bozmadan yaptığımızdan dolayı bu işler sabır. Kaputun kilidini söktüm ki zırt pırt kaputa içeriden aç kapa aç kapa yapmıyorum. Dediğim gibi bugün yalnızım. Baboşum var. Baboşum gelmedi, işi vardı. Ben de tek tabanca bu şekilde çalışmaya çalışıyorum. Bu şekilde arabanın önü sökülür.
Gördüğünüz gibi tamponu, farı. Far alt braketleri vardı bunun. Sağ olsun daha önceki kazalarda arkadaşlar bir tane civata atmamış. Takır tukur hem ses yapar hem de far oynuyordu. Onları sökünce gördük. Gördünce de gerekeni yaptık. Dediğim gibi ön panel üstü paslanmış, boya kavramıştı. Onu boyadım mat siyah. Bu tarafta gördüğünüz gibi kazası belası yok. Sadece ufak bir kazası var burada. Bunda çamurluk değişmiş. Değiştikten sonra işte cıvatalarını takmamışlar. Far oynuyordu. Çamurluğu yan sanayi takmış arkadaşlar daha önce. Kim kaza yaptıysa bilemiyoruz. Keşke orijinal çamurluk taksa daha iyi olurdu. Tamponun orası, farın orası, panjurun orası, kaputta çamurluğun oralar açıkları güzel otururdu. Ama bu yan sanayi olduğundan dolayı elimizden geldiği kadar son noktasına kadar ayar yaptık. O başka türlü gelmiyor. Bu şekilde idare edeceğiz. Her yan sanayi malzeme oturmuyor arkadaşlar. Bazıları oturuyor, bazıları oturmuyor. Yapacak bir şey yok. Biz orijinalci değiliz. Biz yan sanayici değiliz. Bana orijinal bir malzemeyi getirsen ben orijinal gibi yaparım. Ama elimizden geldiği kadar yan sanayi malzemeyi anca bu şekilde elimizden geliyor. Bu şekilde bam bam diyor arkadaşlar. Ana bak arkadaşlar. Orijinal malzeme 5 milyarsa adam gidiyor yan sanayi 1 milyar alıyor. E abi ondan sonra orijinal gibi olsun. Olur mu arkadaşım ya? Arada 4000 lira para var. Fark var, fark. O farkı o 4000 lirayı nereye sokacağız arkadaşlar? Usta nasıl yapsın? Sen gidiyorsun far alıyorsun geliyorsun yan sanayi 3000 liraya. Yan sanayi far 6000 lira. Orijinal far 6000 lira. 3000 lira farla yan sanayiyle orijinal farın arasında fark olmayacağız mı? Parada fark varsa arkadaşlar, ister kabut ister tampon ne alırsan al, kaporta aksamında veya mekanikte orijinalla yan sanayi parçanın aradaki para farkı varsa kalite farkı da var. Oturmak için böyle sağına soluna öyle fark da var. Kalıp hatası var. Sizlere birebir orijinal gibi yapmaz. Bu far 3000 lira, yan sanayi orijinali 5000 lira. Örnek diyorum. Arada 2-3 bin lira fark varsa kalıpta da 2-3 bin lira fark olacak. İşinize geldiği zaman mekanikte, elektronik aksamında tamirci arkadaşlarımıza ya da elektronikçi arkadaşlarımıza orijinal malzeme alıyorsunuz. Kaportacıya geliyorsunuz, almıyorsunuz. Niye? Tamirci arkadaşımız garanti vermem abi diyor. Yan sanayi malzeme alırsan diyor. Bilyanın da yan sanayisini alırsan, işte contanın da yan sanayini alırsan, kapağın, piston, sekman ne diyorsanız aklına. Yağ pompasından tut, bujiye kadar, bobine kadar nasıl yan sanayi malzemeyi tamirci ve elektronikçi arkadaşlarımız kabul etmiyor. Sizler de bizler de gidip orijinal alıyorsak Aynı şekilde kaportada orijinalini almaya çalışın arkadaşlar. Çünkü bu araç sizin. Bu para sizin cebinizden çıkıyor. İyi bir ustaya giderseniz orijinal malzemeyi takarsa tertemiz arabanız çıkar. Ama siz yan sanayi malzeme alıyorsunuz. Ondan sonra orijinal gibi birinci sınıf işçilik istiyorsunuz. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Bak boş dünya görüyorsunuz değil mi? Heh. Dolu dünya diyorsanız o zaman orijinalini alacaksınız. Ha, adam da diyor ki şimdi ben orijinal malzemeyi aldıktan sonra kendim de yaparsın. Nak yaparsın. Götünüz yiyorsa yapın o zaman. Allah Allah. Beni kızdırmayın ya. Öyle herkes tornavida alan, eline pense alan usta değil arkadaşım. Görüyoruz yani herkesin yapacağını görüyoruz. Bazen geliyor arabalar bana. Abi yaptırdım. Nerede yaptırdın falan yere. Lan o adam ne anlar? Daha konuşacak çok şey var arkadaşlar da. Ne diyeyim? Bizi bilen biliyor. Benim ne demek istediğimi de millet anladı. Ona hak veriyordur. Yapacak bir şey yok bura. Böyle oluyor işte, yapacak bir şey yok arkadaşlar, ne diyeyim. Bam bama devam. Görüşmek üzere, saygılar.